Hocam hazırlıklara devam ediyorsunuz. Bugün de Söke Spor'la e, bir antrenman maçı yaptınız.
Evet.
E, iddialı bir takım. E, Bal'da şampiyonluğu hedefli. Neler söylemek istersiniz?
Ee, evet, Söke Spor'u davet ettik. Ee, sağ olsunlar bizi kırmadılar, geldiler. Ee, hava güzeldi bugün. Zeminimiz gene her zamanki gibi iyiydi. Ee, güzel maç oldu. Ee, Söke Spor takımı da Bal Ligi için e, yeterli bir kadroyu kurmuş. E, hocalarıyla, başkanlarıyla da görüştük. Birkaç hamleleri kalmış. Ee, iyi bir takım kurmuşlar ama e, sonuçta e, gol yemedik Söke Spor'dan. İyi mücadele oldu. Kaçırdığımız pozisyonlar var. Ee, bizim açımızdan gene olumlu gidiyor her şey. Ee, hep darbeli takımlarla, iyi takımlarla oynamak istiyoruz. E, sonuçta da Bal Ligi'ndeki takımlar bir şekilde e, darbeli ve iyi oyuncular. E, bizim de çocuklarımızın bunlara alışkanlık göstermesini istiyoruz. E, şu an yaptığımız tüm maçlarda bunları gördük. E, yenilmiyoruz da, gol de yemiyoruz. Her şey de yolunda gidiyor. Artık bir an önce hani maçların başlayıp e, kendi grubumuzda iyi işler yapmak istiyoruz.
Evet hocam, e, bu maçtan sonra hazırız diyebilir miyiz? on üç Mart söyleniyor yaklaşık. Sizin de söylediğiniz gibi o şekilde başlanacak.
Hı hı. on üç, on üç Mart'a aşağı yukarı iki haftalık boşluk. Eğer on üç Mart olursa son haftada üçüncü hafta maç haftasına girilecek. E, yani haftaya da başlansa Ömer abi bence hazır bir takım var. E, ama biz hazırlık maçlarımıza devam edeceğiz. E, nasip olursa önümüzdeki hafta bir e, Torbalı'ya gidip bir Altın Ordu'yla e, bir maçımız var. Daha sonra bir Alanya deplasmanı e, gitmek istiyoruz. E, onlarla da bir maçlar oynamak istiyoruz. E, son iki tane de hazırlık maçını oynayıp e, on üç Mart'a e, hazır olmak istiyoruz.
Maç önemli değil mi hocam? Maç olmadan olmaz yani.
Ya istediğimiz kadar yaptırıyoruz.
Ne kadar da antrenman yapsanız.
Yani haftanın beş günü burada çalışıyoruz. Yani çocuklar fitness'a gidiyor, özel antrenmanlara geliyor. Yani hocalarımızla beraber bir ekip anlamında iyi çalışıyoruz. Ama çocuklar da artık bıktı. Yani antrenman antrenman çünkü yedi sekiz aylık bir dönem. Yani bu maçlar onlar için de çok iyi oluyor. Gerçekten resmi maç havasında bürünülüyor. Yani biz çocuklarımızın gelişimi için bu maçları almaya devam edeceğiz. Yani bir hafta ertelerlerse biz gene o hafta maç alacağız yani. Çünkü oyuncu maç oynayınca da iyileşir yani abi.
Değil mi? Maç olmazsa olmaz.
Kesinlikle abiciğim. Ben teşekkür ederim abi, sağ olun.
Teşekkür ederim hocam. Başarılar.